Bu da önceki videonun devamı şeklinde olacak. Ee, bir de ekstradan üçgen alanını bulacağız arkadaşlar. Jupyter, Jupyter Notebook yazıyorduk şeye. Yani C M D'ye. Şu linklerden birini kopyalıyorduk. Ve internetimize yapıştırıyorduk. Ben kısa yolunu yaptığım için buradan tıklıyorum. New diyoruz. Python üç diyoruz. Bekliyoruz. Niye bekliyoruz? New Python üç. Bekliyoruz. Bir sıkıntı olmuş, hemen geliyoruz. İnternette mi, bilgisayarda mı ne bir sıkıntı var ya, çözemedim. Şimdi üçgen alanı için ne yapıyoruz? Şuraya print dedim ya. Taban eşittir on sekiz. Üçgen alanı neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabanımızı on sekiz santim olarak yazdık. Ve bu kadar uzun yazmamıza gerek yok. Tabanı T olarak yazayım. Yüksekliği Y olarak yazayım. Boşuna kendimizi yormayalım. Yükseklik de on altı olsun. on altı mantıksız olur biraz. on üç olsun. Alanımız da A olsun. Eşittir. Parantez içinde taban çarpı yükseklik T çarpı Y. İkisinin çarpımının bölümü olacak arkadaşlar. Ondan sonra A'mızı ekrana yazdıracağız. Çalıştıracağız. yüz on yedi. Gö-, he. Tabanı on sekiz santim, yüksekliği on üç santim olan üçgenin alanı kaçmış? yüz on yedi santimetre kareymiş. Bunu nasıl yazdırıyoruz? Print şöyle. Ha. Üçgenin alanı diyorum. Noktada, nokta, iki nokta koyuyorum. Java'da ne yapıyorduk? Artı yapıyorduk. Ondan sonra şöyle yapıyorduk ya. Python'da artı yapmıyoruz. Python'da virgül koyuyoruz arkadaşlar. Virgül. Boşluk bırakıyorum. A yapıyorum. Boşluk virgül bıraktım. C M karedir yazıyorum. Noktamı koyuyorum. Arasına da boşluk bırakıyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi üçgenin alanı yüz on yedi nokta sıfır santimetre karedir. Bunlar bu virgül olan yerler Java'da artı işareti de yapılıyordu. Toplama işareti de yapılıyordu. Yani Python'da virgül işareti de yapılıyor arkadaşlar. Python'da bir de birkaç kural daha göstereyim. Mesela i eşittir sekiz olsun. Ya pardon, i eşittir sıfır olsun. Tamam mı? Ondan sonra i'mizi bastıralım. İ'miz sıfır. Şu anda ben diyorum ki i eşittir i artı bir. Biz bunu döngülerde çok fazla kullanacağız. İ'yi tekrar yazdırıyorum. bir oldu. Ne dedim? İ eşittir i artı bir. İ eşittir i artı bir. Şu i artı birin olduğu yer işlemlerin yapıldığı yerdir. Burada işlemler yapılır. Direkt eşittir operatörün sol tarafına aktarılır arkadaşlar. İ'nin değerinin bir önemi yoktur. Biz ne dediysek burada işlemler yapılır. Sol tarafa aktarılır. Burada gördüğünüz gibi i'miz sıfırdı. sıfır eşittir sıfır artı bir yaptık.
Ondan sonra i'mizi tekrar yazdırdık. İ'miz sıfır iken bir oldu. Bu döngülerde çok aşırı fazla kullanılan bir şeydir. Bunu ileride zaten daha iyi anlayacaksınız. Mesela i diyelim, i eşittir i çarpı yedi yapayım. Ondan sonra i yazdırayım. İ yedi oldu. İ burada birdi ya. bir eşittir bir çarpı yedi yaptım. Ondan sonra biri istedim. İ'yi istedim. İ'miz yedi oldu. Yani i'miz bir iken yedi ile çarpılmış haline döndü. Bunun şu şekilde kısa yolu var. İ yapıyorum. Artı eşittir yapıyorum. bir yapıyorum. Shift Enter'a basıyorum. Ondan sonra i'yi tekrar yazdırıyorum. Shift Enter sekiz oldu. Bu artı eşittir demek i eşittir i artı birden bir farkı yok. Bunu böyle uzun projelerde çok yorulmayalım diye, kısa yol olsun diye yapıyoruz. Ama artı eşittirin i eşittir i artı birden bir farkı yoktur. İ çarpı eşittir dört yaptığımız zaman da i'yi yazdırdığımız zaman i'miz sekizdi. Onun da i eşittir i çarpı yediden bir farkı yok. İ'miz sekizdi. İ çarpı eşittir dört yaptık. sekizi dört ile çarptık. Ve otuz ikiyi bulduk. Bunları döngüler konusunda çok fazla göreceğiz. Bir temel olsun diye söyledim ben size. Bunları, bunu da bilmenizde fayda var. Kafanız karışmasın. Yani tekrar tekrar dinleyin. Tekrar tekrar şey yapın. Anlamaya çalışın. Mesela i'miz sıfırdı ya. sıfır eşittir sıfır artı bir oldu. Burada işlem yapıldı. Burada hüküm verildi arkadaşlar. Ya ben yan nereye bakıyorum ya? Ben yanlış yere bakıyorum, pardon. Mesela şurası için. Şurası için konuşayım. İ'miz kaçtı? birdi. bir eşittir bir çarpı yedi. Şurada hüküm verildi. bir eşittir bir çarpı yedi ya burası. Burada hükmü verdik, kalemini kırdık. Artık bir değil yedi çarpı bir. yedi çarpı bir eşittir bir yaptık. Buradaki sayıyı, burada çıkan sonucu i'nin üstüne yazdık direkt. İ'miz yedi oldu. Burada çıkan sonucu üstüne bir, bir ekledik i'nin. Buraya yazdırdık, sekiz oldu. Çıkan sekiz sonucunu dört ile çarptık. Hüküm verdik. Buraya çıktık. Ondan sonra burası otuz iki oldu. Bunu döngülerde zaten çok fazla göreceğimiz için şu anda kafanız biraz karışmışsa da inşallah umarım anlamışsınızdır biraz. Gene döngülerde sık sık göreceğiz bunları. O zamana kadar oturacak zaten. Bir konu daha var. Bir şey daha var. Onu da şöyle göstereyim. A eşittir yedi.
B eşittir dört olsun, tamam mı? A'yı yazdıralım yedi, B'yi yazdıralım dört. Şöyle yaparsam A virgül B eşittir A virgül B eşittir B virgül A yaparsam ne olur? Şöyle olur. A virgül B eşittir B virgül A yaptım. A ile B'nin yerini değiştirdim. A ile B'nin yerini değiştirmiş oldum arkadaşlar. A'yı yazdırırsam dört olur. B'yi yazdırırsam yedi olur. A virgül B eşittir B virgül A. Bu demek ki A ile B'nin yerini değiştir demek arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Python'un böyle birkaç Python'un böyle fazla kuralları var. Bu kuralları öğrendikten sonra her şey su gibi gelecek. Şu anda bir temel oluşturmaya çalışıyoruz. O temelden sonra konular geldikçe, program yazmaya başladıkça her şey çok güzel, çok zevkli olacak. Tekrar teşekkürler, iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.